Hayırlı günler sevgili dostlar, ben Doktor Reşide Yüksel. Bugün AKDEM Sağlık Seminerleri kapsamında verem hastalığı ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Verem bulaşıcı bir hastalıktır. Vereme neden olan mikrop, Mycobacterium tuberculosis adlı basildir. Verem mikrobu sıklıkla hava yoluyla bulaşır. En çok akciğerlerimizde olmak üzere vücudumuzun bütün organlarında görülebilir. Tedavisi mümkündür. Ülkemizde tedavisi, ilaçları, takibi ücretsizdir. Tedavi olmayan, tedavisini düzenli e, sürdürmeyen hastalarda öldürücü olabilmektedir. Verem, verem bugün halen önemli bir halk sağlığı sorunu olarak karşımıza çıkmakta. Dünyada dokuz buçuk milyon insan verem hastalığına yakalanmakta, bir buçuk milyon insan da veremden ölmektedir. Verem mikrobu nasıl bulaşır? Verem mikrobu hasta kişiden sağlıklı kişiye başlıca hava yoluyla bulaşır. Bulaştırıcı olan hastalar özellikle gırtlak ve verem, e, akciğer verem olanlardır. Öksürük, konuşma, şarkı söyleme gibi solunum faaliyetleri ile mikrop içeren damlacıklar havaya saçılır. Havaya saçılan damlacıklar kuruyarak küçülür ve bir üç adet mikrop içeren damlacık çekirdeğine dönüşürler. Damlacık çekirdekleri havada asılı durabilir ve hava hareketleriyle yer değiştirebilirler. Sağlıklı kişiler de bunları solunum yoluyla alırlar. Damlacık çekirdeği çok küçük boyutlu olduğu için akciğerin en uç noktaları olan hava keselerine kadar giderler. En çok bulaştıran hastalar şunlardır: akciğer ya da gırtlak veremi olanlar, balgamın mikroskopla incelenmesinde mikrop görülenler, akciğer filminde kavite olanlar ve öksüren kişiler. Bulaşmayı artıran çevre ile ilgili faktörler nelerdir? Küçük mekan, havalandırmanın olmaması ya da yetersiz olması, uzun süre hasta ile aynı ortamda bulunma, özellikle aynı evi paylaşan bireyler. Verem mikrobunu alan kişilerin tümü hasta olmaz. Hasta olmadıkları sürece bulaştırıcı olamazlar. Koruyucu tedavi alanlar bulaştırıcı değildir. Hastanın kullandığı çatal, bıçak, kaşık, bardak, tabak ve diğer eşyaları için normal temizlik işlemleri yeterlidir. Sığırlarda görülen Mycobacterium bovis mikrobu hayvanlardan insanlara nefesle ve pastörize edilmemiş sütle bulaşır ve verem hastalığına neden olabilir.
Veremin bulaşması nasıl önlenir? Verem hastalarının erken tanısı ve etkili tedavisi önemlidir. Böylece toplumda basil saçan kişilerin sayısı azalır, bulaşma kaynakları kaybolur. Verem tedavisinde günler içinde hastanın basil çıkarması hızla azalır, aynı zamanda hastanın öksürük sayısı da azalır. Haftalar içinde genellikle bulaşma biter, düzenli ve yeterli tedavi ile de hastalık tümüyle iyileşir. Verem hastalarının bulaştırıcı olduğu dönemde cerrahi maske kullanması gereklidir. Verem hastasının güneş alan bir orta odada bulunmasına özen gösterilmeli ve oda sık sık havalandırılmalıdır. Toplumda öksüren her kişinin öksürürken ve hapşırırken mutlaka mendille ağzını ve burnunu kapatması gereklidir. Öksürük adabı da budur. Bulaştırıcı verem hastası ile karşılaşmanın kişilerdeki etkileri nelerdir? Bazı hastalarda bulaştırıcı hasta ile karşılaştığı halde hiçbir etki olmaz. Bazı kişilerde ise bağışıklık sistemi alınan mikropları hapseder ve etkisiz hale getirir. Böylece alınan mikroplar uyur hale geçerek kişiyi hastalandırmaksızın vücutta saklı kalırlar. Buna tüberküloz enfeksiyonu denilir. Tüberküloz enfeksiyonu bir hastalık değildir. Bu durum bazı testlerle anlaşılabilir. Bazı kişilerde ise basil vücuda girdikten kısa ya da uzun süre sonra tüberküloz hastalığı ortaya çıkabilir. Bu durumda hastalık belirti ve bulguları vardır. Tüberküloz enfeksiyonu gelişen kişilerin yüzde beşinde iki yılda, yüzde beşinde de yaşamın geri kalan döneminde hastalık gelişebilir. Verem hastalığının gelişmesi için risk faktörleri nelerdir? Vereme yatkınlık yaratan hastalıklar en çok AIDS hastalığı olmak üzere şeker hastalığı, kronik böbrek hastalığı, silikoz, kan ve lenf bezi kanserleri, midenin ameliyatla alınması, bağırsak köprüleme ameliyatı, doğuştan bağışıklık eksikliği olan bazı hastalıklardır. Vereme yatkınlık yaratan tedaviler ise uzun süre kortizon kullanımı, organ nakli alıcısına kullanılan ilaçlar. Vereme yatkınlık yaratan diğer durumlar ise vücut ağırlığının idealin yüzde on altına inmesi, tütün kullanımı, ilaç, alkol ya da madde kullanımı. beş yaş altı çocuklar, toplumun bazı kesimlerinde verem hastalığı daha yüksek oranda görülebilmekte. Bu gruplar cezaevinde ve huzur evinde kalanlar, göçmenler, sağlık çalışanları ve homelesslerdir.
Verem hastalığı hangi organlarda görülür? Hastalığın en çok görüldüğü organlar akciğerlerdir. Ancak mikroplar solunum yoluyla alındıktan sonra kan ve lenf kanalı yoluyla vücudun diğer tüm organ ve dokularına yayılabilir. Hastalığın sık görüldüğü diğer organlar ise lenf bezleri, plevra, böbrek ve idrar yolları, kemik ve eklemler, omurga, beyin zarı, beyin üreme sistemi, periton, mide ve bağırsak sistemidir. Hastalığın tuttuğu organlarda iltihap oluşur. Tedavide gecikme ile bu iltihap artar ve organların fonksiyonları bozulur. Tutulan organla ilişkili olarak belirtiler ortaya çıkar. Verem hastalığında yakınma ve belirtiler iki ayrı grupta incelenir. Tüm vücudu etkileyenler ve tutulan organa ait olanlar. Verem hastalığının başlıca belirtileri nelerdir? Tüm vücudu etkileyen yakınma ve belirtiler şunlardır. Ateş, gece terlemesi, halsizlik, çabuk yorulma, iştahsızlık, belirgin kilo kaybı, çocuklarda kilo almada duraklama. Akciğer vereminde görülen yakınma ve belirtiler şunlar. Öksürük, özellikle iki haftadan uzun süren öksürük bizi rahatsız etmeli. Balgam çıkarma, göğüs ağrısı, nefes darlığı ve bazen kan tükürme. Akciğer dışı organlardaki verem hastalığında ilgili organa ait belirti ve bulgular görülür. Örneğin lenf bezi tüberkülozunda lenf bezi büyümesi ya da akıntı olması, böbrek tüberkülozunda idrarda kan ya da iltihap görülmesi, gırtlak tüberkülozunda ses kısıklığı, kemik ve eklem tüberkülozunda kemik eklem ağrısı, şişlik ve akıntı. Verem oldukça sinsi bir hastalıktır. Yakınmalar genellikle hafif başlar, yavaş ilerler. Hastalar bu yakınmaları başka nedenlere bağlayabilir ve doktora geç gidebilir. Bu durum ise hastalığın daha çok yayılmasına ve tutulan organın daha fazla tahrip olmasına neden olur. Bu arada hasta çevresine mikrop saçmayı sürdürür ve daha çok kişinin mikropla karşılaşmasına neden olur. Bu nedenle özellikle iki haftadan uzun süren öksürük, diğer yakınmaları olan kişilerin kısa zamanda sağlık kuruluşuna başvurmaları hem kendisi hem de toplum sağlığı açısından çok önemlidir. Verem hastalığının tanısını nasıl koyabiliriz? Hastanın yakınmaları ve akciğer filmi bulgularıyla veremden şüphelenilir. Veremin tanısı için en çok incelenen örnek ise balgamdır. Balgam dışında vücuttan alınan akıntılar ve diğer örneklerde de inceleme yapılabilir. Veremin tanısı alınan klinik örnekte mikroskopik inceleme yapılarak verem mikrobunun gösterilmesiyle konulur.
Mikroskopla inceleme kısa sürede yapılır. Aynı örneğin kültürü de yapılır ve sonucu iki ile altı haftada alınır. Kültürde mikrobun üretilmesiyle hem mikrobun türü hem de ilaca karşı direnç olup olmadığı görülür. Gerekli durumlarda moleküler testler ile e, mikrobun tanısı bir iki günde konulabilir. Bazı hastalarda ise hastalıklı organdan yapılan biyopsi ile patolojik inceleme ile verem tanısı konulabilmektedir. E, verem hastalığının tedavisini nasıl yapıyoruz? Verem hastalığı ilaçlarla tedavi edilir. İlaç dışında tedavisi yoktur. Verem, e, günümüzde verem mikrobunu öldüren çok güçlü ilaçlar var elimizde. Mikropları etkili bir şekilde öldürmek ve ilaçlara direnç gelişimini önlemek için tedavide en az dört farklı ilaç kullanılmaktadır. Verem tedavisinde kullandığımız başlıca dört temel ilaç izoniazid, rifampisin, etambutol, pirazinamid ve streptomisindir. Günde alınacak ilaç miktarı ise hastanın kilosuna göre belirlenir. Tedavi süresi ise en az altı aydır. Tedavinin ilk iki ayından sonra e, ilaç sayısı azaltılır ancak bazı özel durumlarda veremin tedavisi uzayabilir. İlaçların yeterli ve uzun süre e, yeterli süre kullanılması gerekli. İlaçların düzensiz kullanımı ya da erken kesilmesi durumunda hasta iyileşmeyebilir. Çevresine mikrop bulaşmayı sürdürür ve ilaçlar etkisiz hale gelir. Yani ilaç direnci gelişir. Özel bir durum olmadıkça tedavi başlangıcından sonra tedavi tamamlanana kadar hastalar her ay kontrole çağrılır. Her verem hastasının ise mutlaka hastaneye yatarak tedavisi görmesi gerekmemekte. Genel durumu bozuk, yaygın hastalığı olan, aşırı kan tükürmesi olan, ek sağlık sorunları olan, ilaç yan etkisi gelişen ve tedaviye uyum sorunları yaşayan hastalar hastaneye yatırılarak tedavi edilebilmektedir. Bu hastaların özel beslenmesi gerekmiyor. Dengeli beslenme yeterlidir. Ciddi kilo kaybı olanlara destek beslenme gerekir. Hastanın bulaştırıcılığı ve genel durumunu dikkate alarak doktor istirahat kararı verebilir. Verem hastalığı uygun şekilde tedavi edildiği ve bulaştırıcı olmadığı sürece işte çalışmaya ve evlenmeye engel değildir. Çocuk sahibi olmaya isteyen hastaların konuyu doktorlarına danışmaları ve tedavi süresince hamile kalmamaları önerilir.
Doğrudan gözetimli tedavi de dediğimiz D G T nedir? Verem burada verem tedavisinin süresi uzundur. Hastanın günde sekiz on hap içmesi gereklidir. Bu ilaçların düzenli içilmesinin, içilmesinin takibi için bir gözetmene ihtiyaç vardır. Hastanın her doz ilacını eğitilmiş bir kişinin gözetiminde içmesine doğrudan gözetimli tedavi D G T demekteyiz. Hastanın ilaçları içtiğini bu gözetmen izler ve kaydeder. Ülkemizde doğrudan gözetimli tedavi uygulaması yapılmaktadır. İlaç içilen yer ve gözetmen hastanın onayı ile Verem Savaşı Dispanseri hekimi tarafından belirlenir. D G T yani doğrudan gözetimli tedavi tüberküloz tedavisinde gerekli bir uygulamadır. Tedavi sonrasında bu hastaları ne kadar sıklıkla takip etmeliyiz? İyileşerek tedavisi tamamlanan hastaların tedavi bittikten sonra üçüncü ay, altıncı ay, on ikinci ay ve yirmi dördüncü ayda kontrolü gerekir. Bunun yanında yakınmaları olursa bu süreyi beklemeden doktorlarına başvurabilirler. İlaca dirençli verem nedir? Verem mikrobuna etkili olması beklenen bir ilacın etki etmemesi ilaç direnci olarak tanımlanır. Mikropta oluşan genetik bir değişiklikle olur. İlaç direnci laboratuvar testiyle anlaşılır. İlaca direnç iki yolla gelişir. Tedavinin düzenli olarak alınmaması sonucunda gelişebilir. İlaç direnci olan hastadan dirençli mikrobun bulaşmasıyla ortaya çıkabilir. Ve, e, dirençli tüberküloz içinde çok ilaca dirençli tüberküloz özel bir önem taşır. En önemli iki ilaç olan izoniazid ve rifampisine direnç olması durumunda bu hastalığa çift T B yani çok ilaca dirençli tüberküloz olarak adlandırırız. Çok ilaca dirençli verem hastasına farklı bir tedavi verilir. Bu tedavi dört sekiz değişik ilaçla iki yıla kadar süren bir tedavidir. Bu tedavinin yan etkileri fazladır. Bakanlık tarafından ücretsiz verilen ikinci seçenek ilaçların maliyeti de oldukça yüksektir. Düzenli ilaç kullanan dirençli hastalarda tedavi büyük oranda başarı ile tamamlanır. Bu hastalarda düzensiz tedavilerde ölüm oranı maalesef çok yüksektir. Verem hastasının temasların taraması nasıl yapılır? Verem hastası ile aynı havayı paylaşan ve tüberküloz basiline maruz kalan kişilere temaslı denilir. Temaslılarda verem hastalığı görülme oranı yüksektir. Bu nedenle tanı konan bütün hastaların temaslıları Verem Savaş Dispanseri'nde taranır.
Tarama yapılmasının amacı hastaya mikrop bulaştırmış başka bir hasta olup olmadığının ve hasta kişinin temaslara hastalığı bulaşıp bulaştırmadığının belirlenmesidir. Çocuk hastalarda yapılan temaslı muayenesi genellikle kaynak hastayı bulmaya yöneliktir. Temasların yakınmaları sorgulanır, akciğer filmleri çekilir, tüberkülin deri testi yapılır. Ön kola yapılan bu test kırk sekiz ile yetmiş iki saat sonra değerlendirilir. Tarama sonucunda tüberküloz hastalığı saptanan kişilere tedavi başlanır. Hasta olmayıp koruyucu tedavisi gerekenlere koruyucu tedavi verilir. Koruyucu tedavide tek ilaç kullanılır. Bu da en sık izoniazittir ve altı ay süreyle verilir. Tüm temaslılar iki yıl süreyle ve belli aralıklarla kontrole çağrılır. Yakınması olanların hemen başvurması gereklidir. Çocukluk çağında verem tanısını nasıl koyarız ve tedavisini nasıl yaparız? Özellikle beş yaşından küçük çocuklarda verem mikrobunu aldıktan sonra hastalık gelişme riski, menenjit ve miliyer tüberküloz görülme olasılığı erişkinlere göre maalesef daha yüksektir. Verem iki üç haftadan uzun süren öksürük, ateş, gece terlemesi, halsizlik, iştahsızlık, kilo kaybı, kilo alamama, büyüme geriliği gibi yakınmaları olan çocukta mutlaka aklımıza gelmelidir. Ancak bazen bu belirtiler erişkindeki kadar belirgin olmayabilir. Çocukluk tüberkülozunda tanıyı çocuk hekimi koymaktadır. Verem hastası ile temas olması, semptomların bulgularının olması, tüberkülin deri testi, radyolojik bulgular, diğer testler ve mikrobiyolojik incelemeler hep beraber incelenerek tanı konur. Çocuklarda verem tedavisi erişkinlere benzerdir. İlaç dozları kiloya göre belirlenir. Çocuk verem hastasının ailesi mutlaka taramadan geçirilmelidir. Verem aşısı B S G uygulaması nasıl yapılır? B S G aşısı ülkemizden doğumdan sonra iki ayını dolduran bebeklere aile sağlığı merkezlerimizde yapılmaktadır. B S G yapılmamış üç ay ve daha büyük çocuklarda altı yaşa kadar tüberkülin deri testi yapılır. Bunlardan pozitif çocuklara B S G aşısı uygulanmaz. altı yaşından büyük çocuklarda ise B S G aşısı gerekli değildir. B S G aşısı çocuklarda kanla yayılan, beyin zarını tutan menenjit ve hayati tehlike yaratan yaygın verem hastalığı yani miliyer tüberkülozu önler.
Gebelerde verem nasıl tedavi edilir? Verem tanı, tanısı konan gebede en kısa sürede tedaviye başlanmalıdır. Bu hastalarda streptomisin kullanılmaz. İzoniazid, rifampisin, pirazinamid ve etom, etambutol gebelerde güvenle kullanılabilen verem ilaçlarıdır. Gebelik döneminde tedavi alan anneler bulaştırıcılıkları ortadan kalkacağı için doğum sonrasında bebeklerine verem bulaştırmamış olacaklardır. Tedavi almayan verem hastası gebenin hastalığı ilerler, bebeğine de verem hastalığını bulaştırabilir. Emziren annelerde verem nasıl tedavi edilir? Emziren annelerde izoniazid, rifampisin, etambutol, streptomisin güvenle kullanılabilir. Verem ilaçları anne sütünde çok düşük düzeylerde bulunur. Bunun bebeğe zarar verici etkisi yoktur. Ancak koruyucu etkisinin de olmadığı da unutulmamalıdır. Doğum yaptıktan sonra verem tanısı konan annelerin bebeklerinde verem araştırılmalı. Hastalık saptanırsa bebek de tedavi edilmeli. Hastalık saptanmamışsa koruyucu tedavi başlanmalıdır. Doğum kontrol haplarının verem ilaçları ile etkileşimi var mıdır? Rifampisin adlı ilaç doğum kontrol haplarının etkinliğini azaltır. Bu nedenle ilgili hekimin önerisine mutlaka başvurmalıdır. Verem ve edinsel immün yetmezlik sendromu, AIDS hastalığının etkileşimi var mıdır? Bağışıklık yetmezliği virüsü dediğimiz H I V pozitifliği ya da AIDS hastalığı olması verem hastalığının gelişmesinde en güçlü risk faktörlerindendir. Verem tanısı konmuş hastalara H I V taşıyıcılığının saptanması amacıyla H I V tanı testi yapılması önerilmektedir. AIDS'li kişideki verem hastalığının tedavisi diğer verem hasta tedavileri ile aynıdır. Yalnız her iki hastalıkta da kullanılan ilaçların birbiriyle etkileşimi olabilmektedir. Bu nedenle ilaç seçiminde değişiklik olabilir. Tedavide artan ilaç sayısı nedeniyle ilaç yan etkisi gelişme riski de artmaktadır. E, verem ilaçlarının yan etkilerine gelince, verem tedavisi sırasında seyrek olarak yan etkiler de ortaya çıkabilmektedir. En sık görülen yan etkiler ise cilt döküntüsü, kaşıntı, iştahsızlık, bulantı, kusma, karın ağrısı, e, görme bozukluğu, bulanık görme, kırmızı yeşil renk ayrımında bozulma, grip benzeri yakınmalar, eklem ağrısı, e, parmaklarda ve ağız çevresinde uyuşma, e, kulakta çınlama ve işitme kaybı, karaciğere toksik etki.
Daha nadir görülen yan etkiler ise kanamaya eğilim, sarılık ve böbrek yetmezliğidir. İlaç içtiği dönemde hasta alkol kullanmamalıdır. Karaciğere toksik etkiyi arttırır bu durum. Yan etki görülmesi durumunda en kısa sürede mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna başvurmasıdır. Yan etkilerin birçoğu tedaviyi tamamen bırakmayı gerektirecek kadar değildir. İlaca devam edilip edilmeyeceğine ancak tedaviyi düzenleyen, e, takip eden doktor kararı verebilir. İlaçların e, hemen kesilmesini gerektiren durumlar ise sarılık, görme kaybı, idrar çıkaramama, normal dışı kanama, ciddi cilt döküntüsü, e, denge bozukluğu ve işitme kaybıdır. Bu durumlarda tedavi hemen kesilir ve hasta ilaç almadan beklemeksizin doktoruna başvurur. Tedavinin temel ilaçlarından biri olan rifampisin, idrar, gözyaşı, ter ve büyük abdesti turuncu renge boyayabilir. Bu endişelenecek bir durum değildir. İlaç kesildiği anda bu yan etki kaybolur. Yan etki riskini artıran karaciğer ve böbrek hastalığı gibi durumlarda ilaç dozları tedaviyi düzenleyen hekim tarafından ayarlanır ve kontroller daha sık olarak gerçekleştirilir. Bu durumlarda tüberküloz tedavisi hastanın gerekli görmesi halinde hastanede yatırılarak e, yapılır. Verem hastalarına ayni ve nakdi destek sağlayabilecek kurum ve kuruluşlar ise Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü'ne bağlı olan kurumlar, belediyelerin Sosyal Yardım İşleri Müdürlükleri, Kaymakamlık bünyesindeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları, Verem Savaş Dernekleridir. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra bu durumu özetleyecek olursak, verem hastalığı iki haftadan uzun süren öksürükle birlikte balgam çıkarma, halsizlik, kilo kaybı, ateş, gece terlemesi şikayetlenen biri varsa mutlaka Verem Savaş Dispanserine başvurmalı. Hastaların temasları mutlaka dispansere ya da başka bir sağlık kuruluşuna başvurmalıdır. Öksürürken, hapşırırken ağzın kağıt mendille kapatılması gerekmekte. Yaşanan ortamların havalandırılması önemli. Bebekler doğumdan sonraki ikinci ayını doldurduğunda B S G aşısıyla aşılanmalıdır. Verem hastaları ilaçlarını her gün düzenli olarak doğrudan gözetim ve tedavi altında almalıdır. Verem ilaçlarını alırken doktora danışmadan başka ilaçlar kullanılmamalı. Başka bir hastalık dolayısıyla sağlık kuruluşuna başvurulduğunda ise verem hastası olduğu doktoruna söylenmelidir.
İlaçlara bağlı yan etki oluşması durumunda ise en kısa sürede doktoruna gidilmelidir. Tedavi süresince ve sonrasında düzenli kontrollere gidilmelidir. Kadın hastalar gebelik, emzirme ve doğum kontrol yöntemleri ile ilgili durumlarını doktorlarına bildirmelidir. Dengeli beslenilmeli, sigara ve alkolden uzak durulmalı, sağlıklı yaşam kurallarına uyulmalıdır. Tüm bunlardan sonra hukuki sorumluluklara bak gelelim. bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun yüz on dokuzuncu maddesi ve dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı Türk Medeni Kanunu'nun dört yüz otuz ikinci maddesi gereğince bulaştırıcılığı bulunan verem hastaları tedaviyi reddetmeleri veya tedaviyi düzenli sürdürmemeleri durumunda sulh hukuk hakimi kararı ile tedavi ve eğitimi amacıyla hastanede ya da başka bir kurumda alıkonulabilir. Verem hastalığı olduğunu bilmesine rağmen gerekli tedavi ve koruyucu tedbirlere uyulmaması nedeniyle hastalığını başka kişilere bulaştıranların cezai sorumlulukları olduğu unutulmamalı. Kendisine hastalık bulaştıran kişinin hastalığı bilerek bulaştırandan maddi ve manevi tazminat isteme hakkı vardır. Sabrınız ve ilginiz için teşekkürler. İyi günler.